Nasıl bir iştir ya? Şuraya bir bakar mısın? Nasıl bir iştir? Günlük, günübirlik gelenler mi? Günübirlik elli yetmiş bin kişi. Ee, şeyler oldu, çadırlar oldu. Anlamadım bunu ya. Bir insan bu kadar doğaya zarar verir mi ya? Çöpünüzü yere atmayın diye böyle bir hafta boyunca, bir ay boyunca her gün burada ekipler gelecek, çöplerinizi alın diye verecek herkese. Ve çadır alanına ve çöp alanına çevirmesinler. Onlara da yer, duş alanı sağlayalım. Ondan sonra elektrik, su, öyle mi? Burayla ilgili kalıcı çözüm e, noktasında çalışma başlattık. Ee, özellikle Mecidiye alanımızda belli bir alan oluşturarak karavan ve çadırları bir yere toplayacağız ve yine vatandaşlarımız burada e, elektrik, suyunu ve e, güvenliğini alacak şekilde e, tatillerini, e, deniz programlarını yine yapacaklar. iki kilometre boyunca hem Mecidiye hem de Erikli sahilimizde e, temizlik, karavan ve park alanları oluşturacağız ve o alanların dışında da e, kullanıma kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Keşan Belediye'mize ait bir bölge. E, Keşan e, Belediyesi zabıta ekiplerimiz ve e, yine İl Jandarmamızdan oluşturduğumuz çevre ekiplerimizle beraber burada sürekli denetim yapılacak. Yine özel idareden destek vereceğiz ve sürekli denetim yapılarak önce uyarı, uyarılara uymayanlarla ilgili olarak da gerekli e, işlemler, idari işlemler e, kesinlikle tatbik edilecektir. Lütfen doğamızı, bu doğanın incisi Saros Körfezimizi koruyalım. Buranın bir marka değeri var. Ee, öncelikle Saros sadece bizim için değil, gelecek nesiller için de e, itinayla korunması gereken, saklanması gereken e, gerçekten çok değerli bir alan. Bu alanı e, şu anda içinde bulunduğumuz dönemde, bizim zamanımızda gelecek nesillere pırıl pırıl tertemiz bırakacak bir anlayışla burada hareket etmemiz lazım. Sahillerde çöp, kirlilik ve gözlerimizi tırmalayacak şey istemiyoruz. Sahillerde insanlar huzur içerisinde tatilini yapsınlar, denize girsinler, kumdan yararlansınlar, güneşten yararlansınlar. Ama tertemiz olsun, bir tane çöp olmasın. Bugün temizlik yaptılar, dün iki gündür burada. E, bu alanı düzenledik. Bu alan gibi birkaç alan daha düzenleyerek bütün karavanları ve çadırları dağınık haldeki bir araya getirerek burada temel altyapı hizmetlerini vermeye çalışacağız. E, bir e, ücret talebimiz olmayacaktır. Fakat e, temizlik için ve benzeri şeyler için belki bununla ilgili olarak kısmı olarak e, bir çalışma daha sonraki dönemde yapılabilir. Burası halkın, herkesin kullanımına ait bir yer.
Ben de burada bir giriş yapabilir miyim?
Oraya sen gel çardak koy, öbürü gelsin çardak koysun. Burası görüntü kirliliğinden çok kötü olur yani. Getirirsin, açarsın şemsiyeni, güzel yaparsın, toplarsın, gidersin.